E, seleften bazısı ne buyurmuş? Buyurmuş ki İnni la asla fe ara zâlike fî huluki dâbbeti ve emrati. Ben bir günaha düşüyorum. Ya şimdi kimse peygamber değil. Peygamber değilse yani. Peygamberlerin dışında kimse peygamber değil. E, isyana düşebiliriz. Yani makamına göredir. Onun ufak günahı ona büyük gelir yani makamı yüksek olduğundan. Allah Teala senin büyük günahını musamaha gösterip affedebilir. Onun küçük günahına sen bu kadar biliyorsun ediyorsun. Aramızda bu kadar e, yakınlık var. Niye böyle yapıyorsun? Buyurur dostlarına, belası şiddetli olur yani. Ben diyor bir günah yapıyorum diyor. Sonra diyor ata biniyorum. İşte o zaman tabii Selefi Salihin zamanında. Ata biniyorum diyor. Bakıyorum diyor benim lafımı dinleyen, dediğim yola giden at aksilik ediyor. At oluyor katır gibi. Aksi katıra dönüyor. Ben hemen diyorum ki Allah Allah bu ata ne oldu? Hemen diyorum sen ne yaptın? Ha, yolda gelirken bir namahreme mi baktın? Şehvetle. Attan çıkar. Veyahut bir yalan söyledin. Veyahut bir rüşvet aldın. Veyahut bir e, faiz aldın. Ondan sonra bir haram işledin. Hanımımın huyu değişiyor diyor. İbadet ve itaat üzere, takva üzere işte işe gittim, geldim, günümü geçirdim. Geliyorum eve diyor. Bu meşayih bunu denemişler. Geliyorum eve diyor. Aa hanım bana böyle çoluk çocuk hepsi e, sevgili, ünsiyetli, muhabbetli falan. Dışarıda bir günah işlemiş oluyorum diyor. Dışarıda bir günah işliyorum. Eve geliyorum diyor. Hanım suratsız, huysuz, bir ters gidiyor. Ne dersen bilmem ne, çoluk çocuk bir huzursuz. Ben bir günah yaptığım zaman hayvanımın huyun, huyu değişiyor. Evimde eşimin bile huyu değişiyor. Ben bunu fark ediyorum diyor. Değil mi? Adam ayakkabıcıymış. Kadının biri işte ayakkabı yaptırırken gelmiş orada e, ayakkabı e, ölçüsü alacak ya, o zaman eskiden şimdi böyle fabrikasyon takım yok. Eski zamanlarda bu olmuş bir hadise. Ölçüye göre şey diyor. İşte kadının ayağının ölçüsünü alayım derken elini işte ayağına sürerken falan içine bir şehvet gelmiş yani. İnsanız. Zaten kadının ayağına ölçü. Kadın alması lazım. Sen erkek adam <laughs> kadının ayağına değersen ölçü alırsan bu zaten haram. Bu zaten caiz değil. Namereme tutuyorsun yani. Ayrı bir şey. Ama tabii bir de vardır ki şehvetle tutmak. O da ayrı bir şey. Tutmak caiz değil ama bir de şehvetle tutarsan tam haramın vur gözüne yani. Estağfurullah demiş. Şimdi hemen e, yani tabii kadına belli etmemiş, ölçüsünü almış. Ondan sonra kendi çok pişman istiğfar etmiş bilmem ne.
Eve gelmiş, hanımı çok fena huzursuz. Hanımı suratına bakmıyor, bilmem ne yapmıyor, böyle ağlıyor, sızlıyor. Allah Allah hanım ne oldu? Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Anlat bana, dinlet bana. Kadın ya, ya bırak git işine bilmem ne ya Allah. O da anlıyor tabii, onda yaptığı işten bir şey oldu bu kadına ama. Ya diyor ne diyorsun diyor. Bu kadar senedir sütçüden süt alıyorum, getiriyor. Kapının önünde böyle işte parasını uzaktan e, e, alıyor. Ondan sonra sütü bırakıyor gidiyor. Bugün diyor sütçüye bir şey oldu. Kalktı diyor elime daldı diyor. Yani elini tutmuş şehvetten. Neyse işte kadın anlıyorum tabii elini böyle bir elini tutmuş şöyle. Bu diyor sütçüye ne oldu diyor bu senelerdir süt aldığımız adam diyor. Geldi elime daldı diyor. Ha. Adam diyor ki hanım o benim suçum diyor. Sütçünün de huyu bozuldu sen neden? Ben de diyor bir kadının ayağına daldım diyor. Yani bir ölçü alayım derken diyor şöyle bir tuttum şehvetten diyor. Ha, işte bu söz çok meşhurdur. Efendi Hazretleri çok okurdu bunu. İzâ cavezde cavezesseka. Bunu böyle ne yapalım? Altından harflerle yazıp ortaya koyun yani böyle. Görünen yere. Kadın diyor bunu. Kadının sözü bu. Hikmet sahibi ve Allah dostu veliye bir kadının sözü. Sen haddi aşarsan sakada böyle yapar bana diyor. Sucu da sütçü de bana böyle yapar. Sen ya başkasının hanımına namereme şehvetle dokunursan sütçü de sucu da kapıda ben hiç ona görünmediğim halde artık zaruret miktarı bir elini uzatıp mecburen bir şey alıyorsun, o kadar caiz. O noktada o da bana benim elime daldı diyor. Sen haddi aşarsan sakada haddi aşar diyor. Onun için günahlar çok yönlü zararlara sebebiyet veriyor. Yani yapılan günahlar ev, ocak, çoluk, çocuk, torununa, yedi torununa kadar. Nasıl ki yedi ceddinin yaptığı bir iyilik yedi sonraki torununa bile hayır olarak, bereket olarak avdet ediyor. Koca Musa Aleyhisselam'la Hadır Aleyhisselam'ın Antakya'ya gelip de yamulmuş duvarı düzeltmelerindeki hikmet neydi? İki yetim çocuğun duvarını düzelttiler. Altında hazineleri vardı. Duvar yıkılsa e, onlara yemek vermeyen o halk yağmalayacaktı paralarını. Yetim çocuklar da küçüktü. Ve kâne ebûhumâ sâliha. Allah Teala ne buyuruyor Kehf suresinde? Ey Musa ile Hadır aleyhissalatu vesselam bu duvarı düzeltin. Hızır Aleyhisselam'a ilham etti. Musa Aleyhisselam anlamadı sebebini, hatta itiraz etti yani. Adamlar bize yemek vermediler, açlıktan ölüyoruz. Biz de duvarlarını niye düzeltiyoruz dedi mesela, anlayamadı. Ama Mevlana buyurdu. Onların babaları, tefsirler diyor ki yedi cet gerideki dedelerini kastediyor burada. Yedi gerideki dedeleri salih mübarek bir adamdı. Yedi gerideki dedesinin salah ve takvasından dolayı Allah iki peygamberi gönderip yetimlerin duvarını düzelttiriyor.
Bunun gibi yedi torununda, yedi ceddinin gerideki yediği haram, yediği nane bugün benden çıkıyor, benim torunumdan çıkıyor. Bugün benim yaptığım bir haram ve günah da benim yedi neslimden çıkacak yani. Onun için şeriatı muhafaza etmek lazım. Kul kusursuz olmaz. O zaman tevbe istiğfar kapısı açık. İstiğfarsız durmamak lazım yani. Allah'ı unutmamak lazım. Şeytana yakın arkadaş olmamak lazım.